Şimdi bakanlar çıkmış, bakanlar illerde minibüsle geziyorlar. Geçen Malatya'ya gitmiş bakanın biri. Malatya'ya nasıl gitmiş? Özel uçakla, özel uçakla. Sen sus. Bak karşımda bir trolün oğlu var. Bak karşımda bir troll çocuğu var. Bir troll çocuğuyla muhatap olmuyorum ben. Bak trollük yapma. Trollük yapma yavrum. Trollük yapma. Ergen torunu. Trollük yapma. Trollük yapma. Sen trollsün. Bak trollük yapma.
CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba ve AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek arasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Roma gezisi tartışması yaşandı. Ağbaba, AK Partililerin tasarruf adı altında uçakla seyahat ettiklerini söyledi. Gökçek ise, İmamoğlu, Roma'ya uçakla gitti, dedi. Bunun üzerine Ağbaba, bak, karşımda bir trol çocuğu var, bir trol çocuğuyla muhatap olmuyorum ben, sözleriyle Gökçek'e cevap verdi.